Herkese merhabalar. İsmim Ferhan Cihaner. yirmi üç yıllık Herbalife Nutrition Koçu ve Wellbeing uzmanıyım. yirmi üç yıllık kariyerim boyunca çok sayıda farklı ülkelerde, farklı dilde de eğitimler veren bir kişi olarak bugün liderlik aşamasında sadece ağzımızdan çıkan sözlerin değil, sadece tavrın değil, vücut dilinin de bir o kadar önemli olduğundan bahsedeceğiz ve bununla ilgili de beş nokta sizinle paylaşıyor olacağım. Çünkü bir odaya girdiğimizde ya da bir sahneye çıktığımızda ya da birebir bir görüşmede bile bırakacağımız ilk izlenim oldukça önemli ve bunlardan birincisi de doğru zamanda gülümsemek. Bazen hiç gülümsemiyoruz ve bu bulunduğumuz ortamda çok ciddi bir tavır çizmemize neden oluyor. Ben bunu zaman zaman kendimde de görüyorum ve düzeltmek için elimden geleni yapıyorum. Çünkü çok ciddi olduğumuzda asık suratlı bir ifade çizdiğimiz için insanlar yanımıza yaklaşmakta ya da bizimle rahat iletişime geçmekte zorlanabiliyorlar. Ya da çok fazla gülüyoruz. O zaman da e, lakayt bir tavır çizdiğimiz için çok fazla ciddiye alınmıyoruz. O yüzden bunun dengesini kurabilmek iş hayatında çok önemli. Doğru yerde doğru zamanda gülümseyebilmek, bir fıkra anlatıldığında, bir espri yapıldığında gülümsemek ama bunu sırıtma noktasına getirmemek lazım. Ve şunu da unutmamak lazım ki gülümsemek çok pozitif bir tavırdır ve bir e, iletişime geçtiğinizde pozitif bir tavırla başladığınız zaman bir sıfır her zaman önde olursunuz. İkincisi, el sıkışmayı geliştirmek çok önemli. Bir insanla tanıştığımız zaman çok zayıf bir el, e, böyle hani parmak ucundan tutmak vardır ya, çok e, samimi olmayan, çok güçsüz bir el sıkışma ya da el sıkışırken elimizin terli olması aslında kendimizden emin olmadığımız bir ifade çizeriz karşı tarafa. Ama bunun yanı sıra böyle insanların parmaklarını kırarcasına sıkarak bir el sıkışma da çok doğru bir el sıkışma değildir. Orada çok büyük bir güç gösterisi, bir baskı girer ve karşındaki kişinin de seninle ilgili soru işaretleri oluşmasına neden olur. Bir de diğer önemli bir nokta, el sıkışırken göz teması kurabiliyor olmak çok önemli. Doğru bir güçle insanların gözlerinin içerisine bakarak ve gözlerin içerisine bakarken de hafif bir gülümseme oluşturduğumuz zaman yüzümüzde, o zaman hem kendimize güvenen hem karşı tarafa iyi bir enerji, pozitif bir enerji veren tavırla yaklaştığımız için yine ilk iletişimde bizi bir sıfır öne geçirir. üç. Hazır el sıkışırken göz teması demişken gerçekten kişilerin gözlerinin içerisine bakabiliyor olmak iletişim sırasında Bir o kadar önemlidir. Çünkü göz teması kurmak karşınızdaki kişiyle sadece muhatap olmanıza yardımcı olmaz, aynı zamanda ne düşündükleriyle ilgili de bir fikir sahibi olmanıza yardımcı olabilir. Gözleri kaçırmak ya da sürekli böyle uzaklara bakıyor olmak, o da çok doğru bir tavır değildir. Aslında o da karşınızdaki kişinin ciddiye almadığınızı, onun söylediklerine karşı kapalı olduğunuzu ve hiç dinlemediğinizin bir göstergesidir. Çünkü göz teması sadece karşınızdaki kişiyle muhatap olmanızı sağlamakla kalmayıp aynı zamanda karşınızdaki kişinin ne düşündüğüyle ilgili de ufak da olsa biraz bilgi sahibi olmanıza neden olabilir. Ama kişinin gözüne bakmakla kişiye karşı göz dikmek aynı şey değildir. Bazen böyle gözümüzü dikiyoruz ve gözümüzü alamıyoruz. O da çok rahatsız edici bir şey. Sanki böyle röntgen çekiyormuş da bir süre sonra röntgeni eline verecekmiş gibi, o da çok doğru bir tavır değil. Dengeyi kurabilmek çok önemli. Bu arada yine bir iletişim içerisindeyken ya da bir kişi eğitim veriyorsa ve sen odadaysan, sürekli uzaklara bakıyorsan ya da çok fazla göz kırpıyorsan karşındaki kişiyi dinlemediğin, söylediklerini çok fazla ciddiye almadığın ve hatta o ortamdan sıkıldığın anlamına gelir. Bu da iyi bir iletişim becerisini maalesef ki ortadan kaldırır. dört. Konuşma sırasında karşınızdaki kişinin önüne engel ya da bariyer koymak. İşte sürekli kolları kapatmak, bacak bacak üstüne atmak. Bu karşınızdaki olan kişiyle iletişimin tamamen engeller. Ya söylediklerinizde açık olmadığınızın ya da o şeyi söylerken yeterince dürüst olmadığınızı gösterir. Kollar kapalı bir şekilde konuşuyor olmak. O yüzden kolları açmak çok önemli. Aynı zamanda karşınızdaki kişiyi dinlerken de kollarınızın açık olması, bacak bacak üstüne atmamak yine çok önemli. Çünkü spiritüellikte de şöyle bir ifade vardır. Bizim dördüncü çakramız olan kalp çakrası biliyorsunuz çok önemli bir çakradır ve şu şekilde kapattığınız zaman kalp çakranızı tamamen kapattığınız için karşıyla olan o sevgi iletişimini de kapatmış oluyorsunuz ve onun verdiklerini almamak adına bir engel koymuş oluyorsunuz. O nedenle bir iletişim sırasında açık olabilmek son derece önemlidir. Beşincisi de ses tonumuzun eğitilmesi. Bazen özellikle sahnede eğitim verecekseniz ya çok bağırıyoruz ya böyle sesimiz hiç çıkmıyor. Kendimize güvenen bir tonda söylediklerimizin farkında olarak konuşabilmek çok önemli. Çok pozitif bir şey söylüyorken bile ses tonumuz çok aşağıda kalırsa gerekli etkiyi veremiyoruz ya da çok önemli, çok ciddi bir şey konuşurken avaz avaz bağırarak konuşuyor olmakta o işin ciddiyetini birazcık engellemiş oluyor. O nedenle ses tonumuzu dengeleyebilmek ve söylediğimiz kelimelerle Ses tonumuzun aynı oranda, orantıda olması son derece önemli. Güvenilir bir ses tonunu verebilmek için de en önemlisi derin göğüs sesinden konuşabiliyor olmaktır. Bunun ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz ama bununla ilgili yine YouTube'da yüzlerce video var. Birazcık kendimizi geliştirebilmek, öğrenebilmek, vücut dilimizi geliştirebilmek, daha etkili liderler olabilmek adına bir sonraki YouTube videolarımda da bundan bahsediyor olacağım zaten. Kendinizi geliştirebilmek, öğrenmeye açık olmak, her geçen gün daha iyiye gitmek için araştırmak, geliştirmek ve büyümek adına iki bin yirmi iki yılında daha yılın başındayken elinizden gelen her şeyi yapmanız ve güçlü liderler olmanız dileğiyle. Her neredeyseniz, her ne yapıyorsanız her zaman olduğu gibi benim tarafımdan çok ama çok seviliyorsunuz.